So, das ist jetzt bu ürün grafiti temizleyici ürün. Ve burada mesela baktığınız zaman mesela şu şekilde boyama yapıldı ve bu boyaları bu ürünümüz Industrie 10, 19 Grafiti Remover çıkartacak. Şuraya baktığınız zaman şey yapıyor, söküyor. Şimdi şurada bir numune çalışması gösterelim. Üzerine sıkıyoruz. Ürünü üzerine sıktığımız zaman tabi bunun fırçayla yapılması daha doğru olur. Veya bakın şurada baktığınız zaman şeyi çözüyor. Bu boyayı, bu boya kalıntısını çözüyor. Baktığınız zaman veya fırçayla da yapılabilir. Şu şekilde ovuşturduktan sonra yaklaşık 2 ile 5 dakika arası bekletilmeye de alınabilir. Bakın şurası şey yaptı. Çözüldü. Burayı birazcık beklettik. Şimdi normal üzerine su bile döksek bu kir buradan çıkmış olur. Şuraya baktığınız zaman bütün bu boya çıkmış oluyor. Çalkalamak için de gösterelim. Bakın şurada şeyler dökülüyor. Baktığımız zaman dökülmekte. Hiç kalıntı kalmadı. Aynı malzeme tabi trenlerin yüzeylerindeki o boyalara karşı da kullanılabilir. Bakın şurada bu boyayı komple olarak çözmüş bulunmakta. Şuraya baktık mı? Sadece işte malzemenin birazcık bekletilmesi gerekiyor. Şöyle baktık mı? Çözülüyor.